Merhabalar, bugün sizlerle birlikte Güneş sistemini anlatacağım. Güneş sistemi dokuz tane gezegenden oluşur. Bunlardan bir tanesi de Güneş, Mer- Güneş, Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün. Dünya kendi etrafında dönme, Güneşe de, Güneşin de etrafında dolanma hareketi yapar. Dönme hareketi de yirmi dört saati oluşturur. Yani bu bir gün, bir gün olur. Dünyanın dö- dolanma hareketi de üç yüz altmış beş gün altı saat olur. Bu da bir yılı bir yıl olur. Dünyanın, e, dünyanın dolanma hareketi mevsimleri oluşturur. Mevsimler de ilkbahar, yaz, sonbahar, kıştır. Güneş bir yıldızdır. Dünya, dünyanın bir tane uydusu vardır. Bu da aydır. Evet arkadaşlar, bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay.
Herkese merhaba, bugün sizlerle birlikte dünyanın dönüşünü anlatacağım. Dünya küre şeklindedir. Dünyanın bir tarafı görünür, bir tarafı görünmez. Dünya kendi etrafında dönüşü yirmi dört saat sürer. Dünya batıdan doğuya doğrudur. üç yüz altmış beş gün altı saatte dönüşünü tamamlar. Hmm. Bu, bu bizim güneşimizdir. Bu bizim yaşadığımız dünyamızdır. Bu da bizim ayımızdır. Ben bunu metal bir şeyle yaptım. Dönebiliyor ve dersimiz bu kadardı.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, dünya ve güneş ilgili bilgileri anlatacağım. Dünyamız küre şeklindedir. Hem dünyamız küre şeklinde olduğu için bir tarafı güneşi görer, bir tarafı güneşi görmez. Dünya kendi ekstra etrafında döndüğü için gece gündüz gece gündüz takip eder. E, batıdan doğuya e, doğuya doğrudur. üç yüz altmış beş gün altı saat e, tamamlar. Görüşürüz arkadaşlar. Bu kadardı.
Merhaba arkadaşlar. Dünyanın güneşin etrafında dönme, dönmesi bir gündür. Ay dünyayı kovalar, dünya ise güneşi kovalar.
Elinle güneşe vur.
Güneş dünyanın enerji kaynağıdır. Güneş sayesinde gece gündüz oluşur.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere dünyamızın dönme hareketini anlatacağım. Gördüğünüz gibi burada da bir örneğimiz var. Güneş böyle sabit kalır. Dünya güneşin etrafında böyle tam tur döner. Tam tur dönünce de üç yüz altmış beş gün altı saat oluşur. Bu da tam bir yıla eşittir. Dünya kendi etrafında dönünce de gece ve gündüz oluşur. Güneşin etrafında dönünce yıl ve mevsimler oluşur. Bugünkü videomuz da bu kadardı. Görüşürüz. Merhaba arkadaşlar. Bugün size de dünyamızın dönme hareketini anlatacağım. Gördüğünüz gibi burada da bir örneğimiz var. Gördüğünüz gibi güneş sabit kalır. Dünya güneşin etrafında böyle tam tur döner. Tam tur dönünce de üç yüz altmış beş gün altı saat oluşur. üç yüz altmış beş gün altı saatte bir yıl eşittir. Dünya güneşin etrafında dönünce de mevsimler, yıllar, aylar oluşur. Kendi etrafında dönünce de gece ve gündüz oluşur. Bugünkü videomuz da bu kadardı. Görüşürüz.
Güneş, Dünya, Ay. Dünya kendi etrafında dönerken bir gün oluşturur. Yani gece ve gündüzü. Eğer dünya güneşin etrafında dönüyorsa üç yüz altmış beş gün altı saat oluşturur. Bunun e, sonucunda da mevsimler oluşur. Evet.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere dünyanın iki hareketini anlatacağım. Bir, dünya kendi etrafında dönme hareketi yapar. İki ise Ay'la beraber güneşin etrafında dolanma hareketini yapar. Dünya kendi etrafında batıdan doğuya doğru döner. Bu, bu dönmeyi tamamladığında yirmi dört saat yani bir gün oluşur. Ve bunun sonucunda gece gündüz oluşur. Ay beraber dünya güneşin etrafında dolanma hareketini tamamladığı zaman ise üç yüz altmış beş gün altı saat yani bir yıl olur.
Dönme hareketi üç yüz altmış beş gün altı saatte tamamlanır. Dönme hareketi ise yirmi dört saat yani bir günde tamamlanır. Görüşmek üzere. Herkese merhabalar. Bugün fen bilimleri dersinde dünyamızın hareketlerini öğreneceğiz. Dünyanın şekli. Ee, çok ama çok eski çağlarda ilk insanlar dünyanın yuvarlak olduğunu bilmiyorlardı. Dünyayı düz bir tepsi ya da öküzlerin boynuzları üzerinde duran bir nesne olarak düşünüyorlardı. Bazı bilim insanları dünya yuvarlak dese de insanlar buna inanmıyorlardı.
Dünyanın küreye benzediğini ilk kez Yunan bilim insanı Pisagor söylemiştir. on yedinci yüzyılda Galileo bulduğu teleskopla gökyüzünü inceleyerek kanıtlamıştır.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere dünyanın etrafında dönüşü ve güneşin etrafında dönüşünü anlatacağım. Güneş, dünya, ay. Arkadaşlar dünya kendi etrafında bir tur döner ve yirmi dört saat oluşur. Ve gece gündüz oluşur. Ve dünya güneşin etrafında döner. üç yüz altmış beş gün altı saat ve mevsimlerimiz oluşur.
Merhaba, ben Sevgi. Bugün size dünyanın ve ayın hareketini anlatacağım. İlk olarak güneşi anlatayım. Dünya büyük bir yıldızdır. Dünya ise üçüncü gezegendir. Ay ise dünyanın uydusudur. Ama ay ile dikkat etmemiz konu ise ayın ışık kaynağı olmamasıdır. Ay ışık kaynağı değildir. Ay güneşten aldığı ışığı dünyaya yansıtır. Bu etkinlikte de size dünyanın ve ayın hareketini anlatacağım. İlk önce dünya güneşin etrafında döner. Bu, bu dönmeyi üç yüz altmış beş gün altı saatte bitirir. Ve dünyanın bir hareketi daha vardır. O da kendi etrafında dönmesi. Dünya kendi etrafında döner ve bu, bu dönmesi yirmi dört saat sürer. Ay ise dünyanın etrafında dolanabilir. Dünyanın etrafında dolanabilir ve güneşin etrafında dolanabilir ay. Sunumum bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle dünyanın hareketlerini işleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar burası Türkiye, burası da Amerika. Arkadaşlar şimdi Türkiye gündüz oluyor. Amerika'da gece.
Dünya kendi ekseni etrafında nasıl dönüyor?
Batıdan doğuya doğru dönüyor. Amerika aydınlık.
Yani Amerika'da gündüz oldu.
Gündüzü Türkiye'de gece oldu.
Türkiye'de peki ne oluştu? Bir gün.
Bir gün oluştu arkadaşlar. Bir gün oluştu.
Ee, şimdi sı- sıcaklık farkları oluşuyor değil oluşuyor değil mi?
Şimdi hava farkları. Sabah sabah evet sabah yirmi derece, öğlen yirmi yedi derece çıkıyor. Akşamları da düşüyor farkları.
Çünkü güneş ışıklarını dünya döndüğü için güneş ışıklarını ne yapıyor?
Larını yani şey,
Ee, gölge kalıyor değil mi?
gölge evet. Ve böyle arkadaşlar.
Dünyamızın hareketleri. Güneş her sabah doğup her akşam batmaktadır. Bunun sebebi dünyamızın hareketleridir. Dünyanın kendi etrafına dönme hareketi.
Dünyanın güneş etrafında dolanma hareketi. Dönme hareketi. Dünyamızın kendi ekseni etrafındaki dönme hareketine günlük hareket de denir. Dünyamız tam bir devir dönüşümü doğudan batıya doğru yirmi dört saatte tamamlar. Bu süreye gün denir. Dönme hareketinin sonuçları: gece ve gündüz oluşur. Cisimlerin gün içinde gölge boyları değişir. Güneş farklı konumlarda görünür. Günlük sıcaklık farkları oluşur. Güneş doğudan erken doğar, erken batar. Batıda ise geç doğar, geç batar. Güneş ışınlarının günlük geliş açısı değişir. Dolanma hareketi, dünyamızın güneşin etrafındaki hareketine denir. Bu dolanımın üç yüz altmış beş gün altı saatte tamamlar. Bu süreye bir yıl adı verilir. Bu dolanmanın yıllık hareketi de denir. Dünyamızın yörüngesi. Dünya güneşe yaklaşınca güneşin çekim gücü çoğalır. Dünyanın yörüngesi değişir.
Bugün sizlere güneş, ay ve dünya tanıtımını yapacağım. Ay dünyanın etrafında yirmi dört saatte, yani tam bir günde döner. Dünya ise güneşin etrafında üç yüz altmış beş günde döner. Artık yıl olursa üç yüz altmış altı günde döner. Bu tanıtım bu kadar da görüşürüz.
Arkadaşlar bugün size dünyanın hareketlerinden bahsedeceğim. Dünya dönme hareketi, bakın şurada da böyle yazıyor. Dönme hareketi oluşması gece ve gündüzden oluşur. yirmi dört saat sürmesi dolan işte bir gün eder. Dolanması mevsimlerden oluşur. Sürmesi de üç yüz altmış beş gün altı saat, yani bir yıl, bir yıl. Videomu dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bay bay. Arkadaşlar bugün size dünyanın dönme hareketini anlatacağım. Dünyamızın iki hareketi vardır. Dünya kendi etrafında dönme hareketi yapar.
Şöyle. Dünya kendi etrafında batıdan doğuya doğru döner. İkincisi, dünya güneşin etrafında dönüşü vardır. Bu dönüşü üç yüz altmış beş gün altı saatte tamamlar. Dünyanın kendi etrafında dönmesi sonucunda gece gündüz oluşur. Dünya kendi etrafındaki dönme hareketini yirmi dört saatte tamamlar. Bu süreye bir gün denir. Dünyanın bir yüzünde gündüz yaşanırken diğer yüzünde gece yaşanır. Dünyanın dönme hareketi sonucunda gece gündüz oluşur. Bakın şöyle, eğer dünyanın bir yüzü aya bakar yani geceye. Dünyanın bir yüzü güneşe bakar yani sabah. Dönme hareketi sonucunda gölge. Ayrıca dünyanın dönme hareketi sonucunda gölge oluşumları gerçekleşir. Bu gölge oluşumlarının uzunlukları gün içinde değişir. Arkadaşlar, videomu dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomuz bitmiştir.
Herkese merhaba, bugün sizlerle dünyanın dönüşünü anlatacağım. Dünya küre şeklindedir. Dünyanın bir tarafı görünür, bir tarafı görünmez. Dünya kendi etrafında dönüşü yirmi dört saat sürer. Dünya batıdan doğuya doğrudur. üç yüz altmış beş gün altı saatte dönüşünü tamamlar.
Üç.
Hmm. Bu, bu bizim güneşimizdir. Bu bizim yaşadığımız dünyamızdır. Bu da bizim ayımızdır. Ben bunu metal bir şeyle yaptım. Dönebiliyor ve dersimiz bu kadardı.
Merhaba arkadaşlar. Dünyanın güneşin etrafında dönme, dönmesi bir gündür. Ay dünyayı kovalar, dünya ise güneşi kovalar.
Elinle güneşe vur.
Güneş dünyanın enerji kaynağıdır.
Güneş sayesinde gece gündüz oluşur.
Merhaba arkadaşlar, bugün size de dünyamızın dönme hareketini anlatacağım. Gördüğünüz gibi burada da bir örneğimiz var. Gördüğünüz gibi güneş sabit kalır. Dünya güneşin etrafında böyle tam tur döner. Tam tur dönünce de üç yüz altmış beş gün altı saat oluşur. üç yüz altmış beş gün altı saatte bir yıl eşittir. Dünya güneşin etrafında dönünce de mevsimler, yıllar, aylar oluşur. Kendi etrafında dönünce de gece ve gündüz oluşur. Bugünkü videomuz da bu kadardı. Görüşürüz.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere dünyanın iki hareketini anlatacağım. Bir, dünya kendi etrafında dönme hareketi yapar. İki ise Ay'la beraber güneşin etrafında dolanma hareketini yapar. Dünya kendi etrafında batıdan doğuya doğru döner. Bu, bu dönmeyi tamamladığında yirmi dört saat yani bir gün oluşur. Ve bunun sonucunda gece gündüz oluşur. Ay beraber dünya güneşin etrafında dolanma hareketini tamamladığı zaman ise üç yüz altmış beş gün altı saat yani bir yıl olur.
Güneş, dünya, ay. Dünya kendi etrafında dönerken bir gün oluşturur. Yani gece ve gündüzü. Eğer dünya güneşin etrafında dönüyorsa üç yüz altmış beş gün altı saat oluşturur. Bunun e, sonucunda da mevsimler oluşur. Evet.
Herkese merhabalar. Bugün fen bilimleri dersinde dünyamızın hareketlerini öğreneceğiz. Dünyanın şekli. Ee, çok ama çok eski çağlarda ilk insanlar dünyanın yuvarlak olduğunu bilmiyorlardı. Dünyayı düz bir tepsi ya da öküzlerin boynuzları üzerinde duran bir nesne olarak düşünüyorlardı. Bazı bilim insanları dünya yuvarlak dese de insanlar buna inanmıyorlardı. Dünyanın küreye benzediğini ilk kez Yunan bilim insanı Pisagor söylemiştir. on yedinci yüzyılda Galileo e, bulduğu teleskopla gökyüzünü inceleyerek kanıtlamıştır. Dönme hareketi üç yüz altmış beş gün altı saatte tamamlanır. Dönme hareketi ise yirmi dört saat yani bir günde tamamlanır. Görüşmek üzere.
Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi bu güneş, bu dünya, bu da ay. Dünyamız kendi etrafında yirmi dört saatte döner. Bu, dön, bu dönme oluşumda da gece gündüz oluşur. Ama dünya güneşin etrafında üç yüz altmış beş gün altı saatte döner ve bu dönme sürecinde mevsimler oluşur. Bu kadar, bay bay.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere dünyanın etrafında dönüşü ve güneşin etrafında dönüşünü anlatacağım. Güneş, dünya, ay. Arkadaşlar dünya kendi etrafında bir tur döner ve yirmi dört saat oluşur. Ve gece gündüz oluşur.
Ve dünya güneşin etrafında döner. üç yüz altmış beş gün altı saat ve mevsimlerimiz oluşur.
Dünyamızın hareketleri. Güneş her sabah doğup her akşam batmaktadır. Bunun sebebi dünyamızın hareketleridir. Dünyanın kendi etrafında dönme hareketi. Dünyanın güneş etrafında dolanma hareketi. Dönme hareketi. Dünyamızın kendi ekseni etrafındaki dönme hareketine günlük hareket de denir. Dünyamız tam bir devir dönüşümü doğudan batıya doğru yirmi dört saatte tamamlar. Bu süreye gün denir. Dönme hareketinin sonuçları: gece ve gündüz oluşur. Cisimlerin gün içinde gölge boyları değişir. Güneş farklı konumlarda görünür. Günlük sıcaklık farkları oluşur. Güneş doğudan erken doğar, erken batar. Batıda ise geç doğar, geç batar. Güneş ışınlarının günlük geliş açısı değişir. Dolanma hareketi. Dünyamızın güneşin etrafındaki hareketine denir. Bu dolanımın üç yüz altmış beş gün altı saatte tamamlar. Bu süreye bir yıl adı verilir. Bu dolanmanın yıllık hareketi de denir. Dünyamızın yörüngesi. Dünya güneşe yaklaşınca güneşin çekim gücü çoğalır. Dünyanın yörüngesi değişir.
Merhaba, ben Sevgi. Bugün size dünyanın hareketini anlatacağım. İlk olarak güneşten başlayayım. Güneş büyük bir yıldızdır. Dünya ise bizim üçüncü gezegenimizdir. Venüs ve Mars'ın arasındadır. Ay ise dünyanın uydusudur. Ay için dikkat etmemiz bir konu daha ise ayın ışık kaynağı olmaması. Ay güneşten aldığı ışığı dünyaya yansıtır. Bu etkinlikte de size dünyanın hareketini anlatacağım. Dünya güneşin etrafında dönme hareketi yapar. Bu, bu hareketi üç yüz altmış beş gün altı saatte tamamlar. Dünyanın bir hareketi daha da var aslında. O da kendi etrafında dönmesi. Dünya kendi etrafında dönebilir. Ve böylece gece gündüz oluşur. Ve bu dönme hareketi ise yirmi dört saat olarak adlandırılır. Ay ise hiçbir şekilde hareket etmez ve güneş de hiçbir şekilde hareket etmez. Sunumum bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.
Bugün sizlere Güneş, Ay ve Dünya tanıtımını yapacağım. Ay dünyanın etrafında yirmi dört saatte, yani tam bir günde döner.
Dünya ise güneşin etrafında üç yüz altmış beş günde döner. E, artık yıl olursa üç yüz altmış altı günde döner. E, bu tanıtım bu kadar da görüşürüz. Bye.
Arkadaşlar bugün size dünyanın dönme hareketini anlatacağım. Dünyamızın iki hareketi vardır. Dünya kendi etrafında dönme hareketi yapar. Şöyle. Dünya kendi etrafında batıdan doğuya doğru döner. İkincisi, dünya güneşin etrafında dönüşü vardır. Bu dönüşü üç yüz altmış beş gün altı saatte tamamlar. Dünyanın kendi etrafında dönmesi sonucunda gece gündüz oluşur. Dünya kendi etrafındaki dönme hareketini yirmi dört saatte tamamlar. Bu süreye bir gün denir. Dünyanın bir yüzünde gündüz yaşanırken diğer yüzünde gece yaşanır. Dünyanın dönme hareketi sonucunda gece gündüz oluşur. Bakın şöyle, eğer dünyanın bir yüzü aya bakar yani geceye. Dünyanın bir yüzü güneşe bakar yani sabah. Dönme hareketi sonucunda gölge. Ayrıca dünyanın dönme hareketi sonucunda gölge oluşumları gerçekleşir. Bu gölge oluşumlarının uzunlukları gün içinde değişir. Arkadaşlar videomu dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomuz bitmiştir. Arkadaşlar bugün size dünyanın hareketlerinden bahsedeceğim. Dünya dönme hareketi, bakın şurada da böyle yazıyor. Dönme hareketi oluşması gece ve gündüzden oluşur.
yirmi dört saat sürmesi. Dolan işte bir gün eder. Dolanması mevsimlerden oluşur. Sürmesi de üç yüz altmış beş gün altı saat, yani bir yıl, bir yıl. Videomu dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bay bay.
Öğretmenim, dünya kendi etrafında doğudan batıya doğru bir şekilde yirmi dört saatte döner öğretmenim. Güneşin etrafında ise üç yüz altmış beş gün altı saatte, yani bir yıl, dört mevsim, on iki ay ve elli iki hafta olarak döner. Öğretmenim ve dünya güneşin etrafında dönerken ise yuvarlak şeklinde dönmez, elips şeklinde döner öğretmenim. Bugünlük videomuz bu kadardı. Görüşürüz.